Bir dakika Kamil abi.
Modacığımın yemeklerine geldik. <laughs>
Buyurun, evet.
Kayıt mı alıyor? Harika gözüküyorsunuz her zamanki gibi.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Sizler de çok böyle yazlık ve şık görünüyorsunuz.
Estağfurullah, sizin güzelliğiniz.
<laughs> Çok sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Nasıl olalım? Yani yoğun bir sezondan sonra işte yine Bodrum'a göç ettik biliyorsunuz.
Sonsuz tatil hak ettiniz.
Evet, üç köpek, bir bebek, anneanne <laughs> falan. İşte şu anda artık tadını çıkarmaya başladık yavaş yavaş.
Başladılar.
Başladılar, siz çıkaramıyorsunuz galiba.
Evet, ben devam ediyorum.
O Bodrum'da haftanın 4 günü sahne alıyor
<laughs>
Ben devam ediyorum, evet.
arkadaşlar.
Aynen.
Yani.
Sahneler devam ediyor.
Tam gaz. Tam gaz. Kışın çok oturduk abi. Yani maalesef bizim sektör bayağı yara aldı bu son durumlardan.
Maalesef.
Çok şükür şimdi yavaş yavaş toparlandı tekrardan.
Harika. Hafta içi mi, hafta sonu mu?
İyiyiz yani.
Nerede sahneler?
Perşembeden sonra full. Perşembe pazar günleri Türkbükü'ndeyim. Cuma günleri Güllük tarafında güzel bir oteldeyim. Cumartesi de Gündoğan'da bir otelde çıkıyorum. Güzel, gayet keyifli.
Harika.
Cuma günü de bomba gibi bir klip geliyor. 3 gün sonra.
Süper.
Evet.
Bodrum'da mı çekeceksiniz? Çektiniz mi ya da?
Çoktan çekildi, çıkıyor şu an.
Ha, çekildi bitti.
Özge ile gerçekten uzun süredir böyle konuşup benim çok çıkarmak istediğim ama bir türlü tam anlamıyla içime sinmeyen ama en sonunda evet abi oldu ve çıkartıyoruz dediğim bir şarkı geliyor.
Hı hı. Özge Hanım'ın da eli değdi o zaman.
Özge zaten direkt bu şarkıyı yap dedi.
Fikri veren benim ya.
Direkt onun fikrinin üstüne gittik.
<laughs> İlk önce repertuarını al diye ısrar eden, sonra da ona çok yakıştığını düşündüğüm için lütfen bunu yap, beni dinle, yap falan diyen benim zaten.
Evet. Gerçekten öyle.
Dinlemiş.
Söyleyelim ya.
Söyleyelim mi? Tamam, söyleyelim.
Söyleyelim.
Söyledim.
Barış abinin şarkısı, Barış Manço'nun Sarı Çizmeli Mehmet Ağa geliyor ve bayağı bir rock sound'da geliyor.
Aa süper. Hangisi? Aa süper.
Çok değerli bir dostumuz, kardeşimiz Barış Manisalı'nın güzel bir aranjesiyle yapıldı. Bomba gibi bir şarkı geliyor arkadaşlar.
Süper. Kliple şarkı aynı anda o zaman.
Gerçekten.
Öyle bir durum olacak.
Tabii aynı anda
Evet, aynen de giriyor. Tüm
O da güzel olmuş.
girecek.
dijitallerde giriyor. İşte ILS Vision etiketiyle giriyoruz.
Hı hı. ILS Erdem abinin değil mi?
Covers'dan, evet, Erdem Bey'in
Evet.
İlk defa tam benim dinlediğim, dinleyicisi olduğum <laughs> sound'da bir şarkı yaptı. Bakalım nasıl tepki alacak, ben de merak ediyorum.
Süper olmuş. Siz galiba o şarkı ayrı bir sempatiniz mi vardı Özge Hanım? Yani
Ya evet, çünkü bence Barış abi gerçekten bu memlekete gelmiş geçmiş en önemli sanatçılardan biri. Yani hem yaptığı müzikle, hem dünya görüşüyle, şefkatiyle, yani hümanizmasıyla, her şeyiyle benim çok sevdiğim bir sanatçı.
dört dörtlük bir sanatçı dediğimiz tam olarak kendisi bence.
evet.
Evet, yani şarkının sözlerinden sound'una her şeyi mükemmel. Bu arada aranjesini yapan Barış Manisalı'nın da Barış ismini taşımasının sebebi Barış Manço. Babasının çok yakın arkadaşıymış.
Öyle de bir bağları varmış. Süper.
Evet, yani çok enteresan bir bileşke oldu. İnşallah
Güzel bir karma oldu.
Harika
uğurlu gelir.
İnşallah uğurlu gelir, evet.
olmuş ya.
Yani ben de onu temenni ediyorum.
Süper olmuş. Peki tatil nasıl gidiyor onu soralım. Yani bayağı bir kalabalık gelmişsiniz. Belli.
Hep öyle geliyoruz. Başka çaremiz yok.
Kavimler göçü gibi abi gerçekten yani.
<laughs>
Hakikaten kavimler göçü.
Öyle bir hissiyat var değil mi? Bir de insan o yoğun tempoya alışınca
Geçen sene sizin arkadaşlar hatırlar mısın? Beni böyle düdüklü tencereyle falan çekmişlerdi fotoğrafımı. Aynı öyle geliyoruz yani.
hadi
Gerçekten öyle gelmeye devam ediyoruz yani.
Ya iki araç geliyor.
<laughs>
Köpeklerimiz var 3 tane. İşte anneanne, Luna, işte Sinan, ben derken hakikaten göç gibi oluyor.
Eşyalar geliyor falan.
Ama bizim tatilimiz genelde yani bu tip gerçekten eventler olmasa çok da böyle dışarı çıkabildiğimiz bir ortamımız yok. Luna'nın peşinde koşarak geçiyor.
Evet.
Şimdi Luna Şubat'ta 3 yaşında olacak. Artık okula, anaokuluna gitmeye başlayacak sabah 8, öğleden sonra 3.30. Hafta sonları bizimle olacak. Ya biz daha bir galiba insana döneceğiz değil mi?
Sadece sabahları ama.
<laughs>
Sadece sabahları biraz daha.
<laughs> Biraz daha şey olacağız.
Yani.
Yani biz ömrümüzün bu kısmını ona adayarak ve ona göre planlayarak geçirmeye karar verdik çift olarak. Hiç de pişman değiliz yani.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Böyle dediğimize hiç bakmayın. Yani mesela bütün gün boyunca çok yoruluyoruz ve artık hadi uyusam mı falan deyip uyuttuktan takribi 15 dakika sonra falan ikimiz de böyle telefonlarda Luna'nın fotoğraflarına ya da videolarına bakarken buluyoruz birbirimizi. Yani böyle de
fark eden bir şey olmuyor yani değil mi?
Evet.
bir şeyimiz var yani. Çok aşırı bir düşkünlüğümüz de var tabii yani.
Var var var. Var.
Bayağı bir elin avucun içine almış sizi bence Luna.
İşte öyle,
Vallahi
Öyle gözüküyor.
öyle.
öyle.
Yani hakikaten kendimiz bakacağız diye parçalanıyoruz yani
Öyle.
Çok sorulmuştur ama yani büyüdükçe neler hissettiriyor yani size?
ama.
O.
Ya ben şu anda onun her anını, her dakikasını kaçırmamaktan çok mutlu ve memnunum.
Ben de çok mutluyum. Evet.
Her şeyi çünkü ayrı bir heyecan. Şimdi ilk kelimesi işte farklı. Şimdi iki kelimeli cümle kuruyor. Sinan duydun, duydum falan.
Evet.
Yani hep onunla beraberiz. Yani hani böyle birilerine emanet edip gezmiyoruz. Çok yoruluyoruz ama yani değiyor.
Evet.
Çünkü her anına şahitlik ediyoruz.
Evet, Etiler'in hiç bekleyen bir parkında Luna ile oynarken görebiliyoruz sizi.
Evet, aynen.
Evet, tabii tabii.
Ona şahidiz yani.
Elinizle koymuş gibi zaten evi keşfettiniz. Elinizle koymuş gibi sıkılınca bizim parka gelip tabii tabii tabii.
Böyle hatta şey yapıyorlar, bakayım ha parktalardır. <laughs>
Mesela çöp atıyorsun, merhaba falan diye terlikle. Yani artık zaten şey oldu.
Evet, bir şey diyoruz genelde.
Siz de bütün büyüme anına şahitlik ettiniz ama yani.
Evet, evet.
Aynen öyle.
Ne kadar güzel işte abileri olarak.
Evet, evet. Harika. Harika.
Evet.
Ne kadar keyifli oldu.
İnşallah güzel bir ömür olur.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Bütün çocukların ömürleri güzel olsun.
Kesinlikle.
Bu arada ben hemen ufak bir hatırlatma yapayım.
Tabii ki.
Özge'nin kitabını bağışladığı ve benim 10 tane onun için konser verdiğim Masal Bebeğimiz kampanyasını tamamladı.
İkinci bebeğimizi tamamladık.
Aa,
Evet, ikinci SMA'lı
Bebeğimizin
şeyde
bebeğimizi tamamladık.
kampanyası.
otelde geldiğimiz şey değil mi?
Evet, Swiss
Lansmanını yapmıştık.
Ha, evet, evet. Ha.
Evet,
Otel'de lansman yapmıştık.
Harika. Ne güzel haber.
%100'e ulaştı çok şükür.
%100'e ulaştı.
Ne güzel haber.
Cumartesi günü kutlamalarını yapıyorlar ve inşallah 20 gün içerisinde Dubai'ye ikinci bebeği de gönderiyoruz.
Evet.
Harika.
Evet, şimdi
Kesinlikle örnek alınması gereken bir hareket.
Ayperisi Luna Masal serisinin ikinci kitabı çıkıyor.
Kitabı geliyor.
İkinci kitabın lansmanıyla da yeni bebeği açıklayacağız. Ayperisi Luna 1 ve 2'nin bütün geliri hangi bebeğe gidecek onu açıklayacağız.
Hı hı. Harika.
Ufak bir tüyo vereceğim mi, bir şeyler söyleyeceğim ama?
Yok, vermeyeceğim şimdiden.
Tamam, peki.
Ama yani bu böyle devam edecek ömrüm oldukça.
Mesela göz önünde olan insanlarsınız, yoğun çalışıyorsunuz. Muhakkak maddi durumunuz yerinde bana ne de diyebilirdiniz. Ama ona rağmen hiçbir bahaneye sığınmayarak elinizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorsunuz.
Ya ben diyemiyorum. Bu da benim hem iyileşme, yani dünya çok da iyi bir yer değil.
Değil mi?
Kötü bir yer yani. Bütün bunların içinde hakikaten benim kendim tedavi yöntemim yani. Bana iyi geliyor her şeyden evvel insanlara ya da hayvanlara bir şeye iyi gelmek bu dünyada bana iyi geliyor. Beni tedavi ediyor. Onun dışında da işte bir tür şükür diye düşünün. Luna'nın varlığına, sağlığıma, eşimin yanımda oluşuna, her şeye bir tür şükür gibi.
Çok güzel hareket. Tebrik ederiz. Gerçekten öyle.
Yani <laughs> sağ olun, teşekkürler. Büyük keyifle yapıyoruz ya.
Harikasınız.
Neyse.
Ben de şöyle bir yol izliyorum. Ondan yıllar önce gene bir röportajda bir milyarderi dinlemiştim ve çok hoşuma gitti onun söylediği bir cümle. Nasıl diyor milyarder oluyorsunuz? Tanrı'yla yarıştım diyor. Diyor ki nasıl yani? O bana verdi, ben daha çok verdim. O bana verdi, ben de daha çok dağıttım diyor ve tabii ki sonunda o kazandı diyor.
Harika. Emeğinize sağlık gerçekten.
Yani çok böyle güzel bir örnek.
<laughs> Sağ ol.
Yüreğinize sağlık daha doğrusu.
Sağ olun. Sizin de destekleriniz çok önemli.
Sizlerin de öyle, evet.
Estağfurullah her zaman.
Sizler yaymasanız kimse duymazdı sonuçta.
Teşekkür ederiz.
Estağfurullah her zaman.
Evet. O bebekleri duyuran sizsiniz yani.
Estağfurullah siz başım tacısınız.
<laughs> Sağ olun, teşekkürler.
<laughs>
Güzel bir gece bugün.
Evet.
Portekizli Michelin Yıldızı geldi buraya.
Evet.
Hola Rodriguez.
Hola Rodriguez.
Evet. Çok önemli şef.
Rodriguez evet.
<laughs> Bizim de bu etkinliğe geçen sene de gelmiştik. Tabii o zaman başka bir şefin sunumunu işte burada beraber böyle tatmıştık.
Evet.
Çok keyifli bir organizasyon. Yani bir Premium'u hakikaten tebrik etmek gerekiyor böyle bir şeye imza attıkları için. Biz bugün aynı zamanda otelde konaklıyoruz da. Yani ben burada olmaktan her zaman çok keyif alıyorum. Şu anda da çok merak ediyorum sunumu.
Dünya mutfağıyla aranız nasıl?
<laughs>
Onu soralım. Yani
Bayılırım. Yani bence bir coğrafyanın kültürünü masaya dökülmesi çok önemli bir konu. Ve bunun tadımını yapmaya bayılırım. Yani dünyanın neresine gidersem gideyim, ya ben o şeylerden değilim. Hani kendi memleketinin yemeğini özleyen insan değilim ben. Gidip orası nasıl yaşıyor? Çünkü bence o coğrafyayı ve oranın insanın kültürünü solumanın bir başka yolu. Yani müzesine girersin, eserlerine bakarsın, yani ne bileyim işte orayı gezersin ama bir de tadına bakmak var yani. Bu işte o ülkenin tadına bakmak gibi bir şey. Bence çok önemli.
favori yemeğiniz ne dünya mutfağında?
Dünya, valla ben Japon'la aram çok iyi <laughs> yani.
<laughs>
<laughs> Yani henüz oranın yerini tutmadı.
Orada ben de gafil avlanıyorum. Yani o oralarda ben de gafil avlanıyorum.
Oranın yerini tutmadı. Evet yani teşekkür ederim.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Sağ
Biz
Sağ olun.
olun.
çok teşekkür ederiz. Kolaylıklar diliyoruz arkadaşlar.
Afiyet olsun diyelim. Sağ olun.
<laughs> Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Evet. Teşekkürler.